Vestel klima arıza kodları klimanızdaki arızanın neyden kaynaklandığı anlamanıza yardımcı olur. Kullandığınız klimanın marka ve modeline göre arıza kodunun anlamı değişebilmektedir. Vestel klima kullanıcıların karşısına çıkan arıza kodları şu şekildedir. Vestel klima arıza kodları ısıtma veya soğutma bakımından bir sorun olabileceğini gösteren kodlardır. Bu arıza kodlarını sizler için derledik. Klimalar hata kodu ürettiğinde uzman bir teknik servis tarafından kontrol edilmelidir. Klima ekranında herhangi bir hata kodu görürseniz, bilgi almak için bizi arayabilirsiniz. Telefon yönlendirmesi ile düzeltmek mümkün ise, teknik personellerimiz bu konuda yardımcı olmaktadır. Eğer kullanıcı tarafından çözülmesi mümkün değil ise, en kısa sürede tarafınıza uzman bir teknisyen yönlendirilmektedir.